Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, her birinizi açıklamamızın başında sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Geride kalan hafta yaşamını yitiren Selahattin Çetin, Aliye Hendem, Hava Say, Naziker Şolt, Müzik Gülizar Sinan, Fadime Ertürk, Kürşat Kaya, Cemal Gök, Birnaz Avcı, Necati Turan, Mehmet Çiftçi, Ekrem Kumcağız, Melahat Uğurluoğlu, Lütfü Can, Bülent Erdoğan, Fatma Öztürk, Ekrem Hasanoğlu, Asiye Kır, Mustafa Ayvaz, Nihat Egeç ve Aziz Şahin'e Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve sevenlerine de sabır dilerim. Kıymetli basın mensupları, koronavirüs etkilerini gün geçtikçe kaybetse de süreç henüz tamamlanmış değildir. Aşı çalışmalarının etkisiyle virüsün direnci kırılsa da tehlikenin tam manasıyla ortadan kalktığını söylemek mümkün değildir. Bu süreç içinde var olma mücadelesi veren esnafımız iyice yorulmuş ve herkesten daha güç şartlarda yaşam mücadelesi vermiştir. Koronavirüs tedbirleri 1 Mart'tan itibaren kademeli olarak gevşetileceği haberi esnaf için müjde olmuştur. Esnafımızın yeniden dükkanlarını açabilmesi için vaka sayılarının düşüşü şart koşulmaktadır. Bu koşullar altında vatandaşlarımızın yeni normal düzene geçebilmesi ve esnafımızın evine ekmek götürebilmesi için daha duyarlı olunmalı, maske, mesafe ve temizlik kurallarına harfiyen riayet edilmelidir. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, önceki hafta Gara'da gerçekleşen baskında 13 vatandaşımızın hain terör örgütü tarafından katledilmiş olması hepinizin malumudur. Bu durumun siyasi yansımaları da farklı olmuştur. Şehitlerin cenazeleri kaldırılmadan yöneticileri suçlayanlar Türkiye'nin birliğine verdikleri zararın ya farkında değildirler ya da birilerinin maşası olmaktan gurur duymaktadırlar. Pençe Kartal 2 operasyonu sonrasında yaşanan tablonun ardından Türkiye'nin tek ses olması, terör örgütü PKK'nın yok olması noktasında gönül birlikteliği yapması beklenirken, kendi içinde birlik sağlayamamış, fatura kesme telaşına düşmüş bir görüntü çizmesi ancak düşmanların hayal ettiği bir tablodur. Hükümete ya da yöneticilere karşı olmak muhalefet olarak adlandırılabilir. Ancak devlete tavır almak hainliktir. Herkesin bulunduğu çizgiyi kontrol etmesi gerekmektedir. Kıymetli arkadaşlarım, bilindiği gibi kırsal mahallelerdeki okullarımız yeni normal koşulları altında öğretime başladı. Okullarımızda yarımşar saat ders, 10'ar dakika teneffüs uygulanıyor.
Öğlen araları da kaldırılmış durumda. Bu şartlar altında okula giden öğrencilerimizin sağlıklı bir şekilde eğitim yuvalarına ulaşabilmesi için gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini düşünüyoruz. Geçtiğimiz hafta kar yağışı sonrası bazı köy okullarının yollarında bozukluk meydana geldiğini, bu nedenle öğrencilerin okullarına ilk günden yürüyerek gitmek zorunda kaldığını öğrendik. Bu duruma Karasu Belediyesi ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin müdahale edeceğinden şüphemiz yok. Çocuklarımızın güvenli bir şekilde okullarına gitmesi mutlaka bu iki kurum tarafından temin edilmelidir. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, sizlere daha önceden bahsettiğim bir konudan söz etmek istiyorum. Bilindiği gibi Karasu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde şube müdürü olarak görev yapan Recep Sezer ve Ahmet Küçük Yılmaz il dışına görevlendirilmiş. Bu iki isimden boşalan yerlere vekaleten atama yapılması gerekmiştir. Bu isimlerden Recep Sezer'in yerine gün kaybetmeden Enver Coştur atanmış. Ahmet Küçük Yılmaz'dan boşalan şube müdürlüğü ise boş bırakılmıştır. Sakarya'nın 16 ilçesi arasında sadece Karasu'da Türk Eğitim Sendikası hakim sendika konumundadır. Koşullar bu şekildeyken Karasu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde bir tane bile Türk Eğitim Sen üyesi şube müdürü bulunmamaktadır. Bu noktada yeterliliği tartışılmaz durumda olan Osman Aydın Şube Müdürlüğü'ne vekalet için başvuruda bulunmuştur. Prosedür gereği alınan dilekçenin zaman kaybetmeden valilik makamına gönderilmesi gerekmektedir. Ancak Karasu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bu konuda gereğini yapmamış, Osman Aydın tarafından verilen dilekçeye cevap verme gereği de duymamıştır. Osman Aydın'ın dilekçesinin valiliğe neden gönderilmediğini sorduğu dilekçesine ise yetkisinde bulunmamasına rağmen İlçe Milli Eğitim Müdürü size bulunduğunuz kurumda ihtiyacımız var şeklinde yanıtlamıştır. Bu yanıtı yazma yetkisi atama makamındayken İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün yanıtlaması düşündürücüdür. Dahası bahsi geçen makama yeni bir ismin görevlendirildiği ve bu hafta içerisinde göreve başlayacağı da gelen duyumlar arasındadır. Daha enteresanı, özel büro müdürlüğüne vekalet ederken vekaletler arası geçiş yapıp İlçe Milli Eğitim Şube Müdürlüğü'ne vekalet etmeye başlayan Enver Coştur'un yerine de yine Türk Eğitim Senli Adem Ekiz müracaatta bulunmuş. Ancak Ekiz de Osman Aydın ile aynı muameleyi görmüş, dilekçesine yanıt verme gereği duyulmamıştır. Tüm bu koşullar altında İlçe Milli Eğitim Müdürü Çetin Turhan'ı tavrını gözden geçirmeye davet ediyoruz. Turhan, eğitimci kimliğine uygun davranmalı, hukuk kuralları içinde kalmaya gayret etmelidir. Sendikal baskılardan uzak, siyasi bakış açısının tesiri altında kalmadan işini yapması herkesin beklentisidir. Lütfen bu beklentiye uygun davranınız.